Ne yapıyorsun? Ha? Poşeti mi yiyorsun? Ne yapıyorsun? Anam kum poşetlerini bulmuşlar da dalıyorlar. Şu Junior'a bak, Junior'a. Junior ne yapıyorsun onun içinde sen? <laughs> Artık özgürler. Artık yuvaya sığmıyorlar. Artık buradayız. Hep beraber ailece yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bol bol oyuncak zamanı. <laughs> Dudu. Anne. Oo, yaramazlıklara bak, yaramazlıklara. Niye hapşırıyorsun? Şunların kavgalarına bak, oyun oynuyor. Ne oldu Pamuğum? Ha? Oynadın mı? Ay. Biri burada, biri orada, biri de burada, süpürge ortada, biri de burada coşmuş. Heh, biri de burada coştu. Süpürgeyi koydum, süpürge yapacağım. Süpürgenin içini yıkadım. Şimdi bunlarla koştura koştura korktukları için. Bak, Juliet, o senden küçük kızım. Yavaş, öyle oynanmaz. O daha minnak bebek. Bak o da minnak bebek. Bak annesi orada sana kötü kötü bakıyor. <laughs> Pamuk. Pamuk benim güzel kızım. Oy oy oy. Seni yerim ben, yerim. Otur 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 hadi. Otur anneciğim, kurban olsun sana. Juliet şaşırdı. Dört bir yerden çıkıp geliyor. Juliet'in kuyruğuyla oynamayın. Kuyruğuyla oynanmasını hiç sevmiyor. Dudu. Anneciğim. Pompona bak, pompona. Böyle bir kutu yaptım onlara, labirent. Labirentin üstüne bak. Kutuyu oymuşlar resmen. Resmen kutuya oymuşlar. Şimdi oradan saldıracak o Junior'a. <laughs> Biri de burada oynuyor. Biri de burada topla oynuyor. Süpürgeye alışsınlar. Ortaya koyduk süpürgeye, alışsınlar bakalım. Pamuk! Pamuk! Ay pamuğum benim, senin gözlerini yerim ben. Anam!
Hii, benim kablomu yiyor. Kabloları yiyorlar. Anam anam, burada da bir çete oluşmuş. Burada da bir çete oluşmuş. Koştura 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 burada da bir çete var. Çeteler iş başında. Orada kim var acaba? Kapının burada da bir çete var. Çeteler iş başında. Oradan pati uzatıyor. Bunlar da buradan oynuyor. Bu çetenin büyüğü de burada. Ha? Bu anne de buradan çıkmış <laughs> seyrediyor. Ne haber? Ne haber Dudu Hanım? Ha? Dudu Hanım ne haber? Ne haber? Yerim seni Dudu. Dudu. Dudu bana karşılık veriyor. Dudu. Dudu. Yapma. Dudu yapma. Dudu'nun hiç affetmez. Pamuk. Şuraya bak, kuyruk oynuyor. Telefonu nereye tutacağımı şaşırdım. Her yerden bir şey, her yerden çıkıp geliyorlar. Buraya da oyuncakları koydum. Onların oyuncakları. Oyuncaklarını koyalım ortaya. Bakalım kim oynayacak. Gelin. Hadi oyuncaklarınızı alın gel. Hadi oyuncaklarınızı alın. Meşguliyet gel. Bak gel. Pamuk. Pamuk'un en sevdiğim yanı oyuncaklardan bir tanesini ağzına alır direkt yavrularının yanına götürür. Çok seviyorum.